Herkese merhaba, ismim Buse. Yaklaşık 2,5 yıldır Teknasyon'da web ve mobil uygulamalar üzerinde test uzmanı olarak görev almaktayım. Bugün sizlerle test piramidi ve manuel test etme süreçleri adlı sunumumu paylaşacağım. Özetle değinecek olursam ilk olarak test piramidi, test piramidinin seviyeleri, birim test, entegrasyon testi, kabul test ve test piramidinin faydalarından bahsedeceğim. Sonrasında manuel test süreçlerimize giriş yaparak en çok kullandığımız bug kelimesinden, otomasyonun kullanılmadığı durumlardan ve manuel testin gerekliliğinden söz edeceğim. Son olarak yazılım test süreçlerimizden bahsederek teste hazırlık nasıl yapıyoruz, dinamik test süreçlerimiz nasıl ilerliyor ve testi nasıl sonlandırıyoruz konularına değinerek sunumumu sonlandıracağım. Test piramidi, testleri yapılandırmanın ideal bir yolunu açıklar. Hem geliştiriciler hem de test ekipleri için yüksek kaliteli bir yazılım oluşturmayı kolaylaştıran bir çerçevedir. Her test türünde bulunması önerilen test kapsamı miktarının görsel bir temsilcisidir aslında. Geliştiricilerin yapacağı bir güncellemenin kodu etkileyip etkilemeyeceğini belirleyebilmesi için gereken süreyi en aza indirir. Ayrıca daha sağlam bir test paketi geliştirmeye yardımcı olur. Bu kavram Mike John tarafından 2009 yılında Çevik ile Başarılı kitabında ilk olarak tanıtılmıştır. Test piramidinin seviyelerine geçecek olursak, orijinal test piramidi 3 seviyeden oluşur. Piramidin tabanında birim test, ortasında entegrasyon testi, üstte ise kabul testi yer alır. Bir yazılım projesinde bu üç test türünün olması beklenir. En azından bu üç test türünün olması önerilir. Tabii ek test türleri de olabilir. Piramidin tabanındaki test aslında en hızlı çalışan test olacaktır. Piramidin yukarısına doğru çıkıldıkça test yavaşlar. Yukarıya doğru çıkıldıkça aslında biz daha fazla komponent test etmiş oluruz. Piramide daha üst seviyeden bakacağımız için test süreci uzar ve test yavaşlar. Piramidi yukarıya doğru hareket ettirdiğimizde testler daha ilgili hale gelir ve farklı hizmetlerle daha entegre hale gelmiş olur. Örneğin entegrasyon testlerinde sistemin birbiriyle ilişkisini test ederiz. UI testte ise sistemi uçtan uca test etmiş oluruz. Birim teste geçecek olursak, birim test unit test olarak da nitelendirilir. Birleşen veya modül testi olarak da bilinir. Ayrı olarak test edilebilen bağımsız birimlere odaklanan bir test türüdür. Piramidin temelidir ve tabanında yer alır. Birim testin sınırlı bir kapsamı vardır. İzole edilmiş kod birimlerinin beklenildiği gibi çalışmasını sağlar.
Birim test her fonksiyon için doğru sonuçların döndürüldüğünü teyit eder. En hızlı çalıştırılabilen testlerdir. Milisaniyeler içerisinde çalıştırılır ve bu testlerin çok sayıda olması gerekir. Entegrasyon testine geçecek olursak, yazılım piramidinin ikinci adımıdır. Entegrasyon testi bileşenler ve sistemler arasındaki etkileşimlere odaklanır. Bir kodun harici bileşenlerle nasıl etkileşime girdiğini kontrol eder. Bu harici bileşenler, harici hizmetler, veri tabanları, web sayfaları ve diğer öğeleri içerebilir. Entegrasyon testleri yazılımın verimli bir şekilde iletişim kurmasını ve beklenildiği gibi performans gösterebilmesi için doğru verilerin alınmasını sağlar. Entegrasyon testi dış kaynaklarla etkileşim zorunluluğundan dolayı genellikle birim testlerden daha yavaştır. Kabul testine geçecek olursak UI testi, entegrasyon testi gibi bütün bir sistemin veya ürünün davranışına ve yeteneğine odaklanır. Piramidin en üstünde yer alır. Uçtan uca iş akışlarını test ettikleri gibi tıklama, yazma gibi kullanıcı davranışlarını da simüle ettikleri için son derece değerlilerdir. İş akışına bağlı olarak çalıştırılması bazen birkaç saniye ve bazen bir dakika kadar sürebilir. En maliyetli testlerdir. Yıllara baktığımız zaman da yandaki görselde mobil kullanıcılar gün geçtikçe aslında artmaktadır. Kabul testimiz o yüzden bizim için çok önemlidir. Test piramidinin faydalarına geçecek olursak, test piramidi zaman ve maliyet tasarrufu sağlar. Doğruluk için insan hatasının ortadan kaldırılmasını sağlar. Yazılım gereksinimlerini karşılamak için uygulama testlerini yeniden kullanma, tekrarlama ve ölçeklendirme yeteneği kazandırır. Manuel test etme süreçlerimize geçecek olursak, bug böcek kelimesi nereden gelmektedir? Tarihteki ilk bug raporu 1947 yılında Harvard Mark II isimli bilgisayarda yapılan işlemin yanlış gerçekleştirilmesi sonucu görülmüştür. Kullanan bilim adamları bilgisayarın içini açıp baktıklarında bir güvenin girdiğini görüyorlar. Daha sonra güve temizleniyor ve hatasız bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Bilim adamları aslında hatayı gördüklerinde manuel bir müdahale yaparak tekrardan bilgisayarı çalıştırmışlardır. Bu olaya bir nevi manuel testin de başlangıcı diyebiliriz. Bug kelimesine geçecek olursak, bir bileşenin ya da sistemin gerekli işlevi gerçekleştirmesini engelleyen kusurdur olarak nitelendirebiliriz. Debug kelimesi de yazılımcıların en çok kullandığı kelimedir. Yazılımdaki hataların sebeplerini bulup analiz ederek onları ortadan kaldırmaktır diyebiliriz.
Otomasyondan bahsediyoruz. Otomasyon gerekli ve her projede olması lazım. Ama otomasyonun kullanılmadığı bazı durumlar da vardır ve manuel testin gerektirdiği durumlar da söz konusu olabilir. Bir projede eğer kısa zamanda bitmesi gerekiyorsa otomasyon kullanılmamız genelde önerilmez. Otomasyonun kurulması, geliştirilmesi zaman ve maliyet alacağından manuel test olarak ilerlenmesi daha mantıklıdır. İkinci olarak arayüz seviyesinde sürekli olarak geliştirme yapılıyorsa, projemizde yine otomasyon yapmamız çok zorlaşır. Burada da manuel test kullanmamız gerekiyordur. Hem web hem mobil için bunu kullanabiliriz. Test koşum aralıkları eğer çok uzunsa, ayda bir gibi test koşuluyorsa otomasyon yapmamız maliyetli olabilir. Bunu manuel olarak yapmak aslında çok daha avantajlıdır. Test senaryolarımız sıklıkla değişiyorsa manuel test etmenin yine daha karlı olabileceğini söyleyebiliriz. Projelerde kullandığımız bazı teknolojiler otomasyona uygun hale değilse, yani projede bazı kullandığımız teknolojiler otomasyona imkan tanımayabilir. Bu durumda testlerimizi yine manuel yapmamız gerekmektedir. Bir projede manuel test neden gereklidir? Otomasyonlar kodlanmamış hataları bulamaz. Bir şeyi otomatize ettiğinizde çalışıyor mu çalışmıyor mu aslında o sonuçları elde ederiz. Ama manuel testte herhangi bir şekilde hatayı bulabilirsiniz. Gerçek kullanıcı sorunlarını bulma olasılığı manuel testte çok daha iyidir. Bir uygulama üzerinde herhangi bir senaryoyu denediğinizde daha rahat bir şekilde hata bulabilirsiniz. Test uzmanından alınacak feedbackler çok önemlidir. Test uzmanı bir şeyi test ediyor olabilir, farklı bir şey fark eder, bunu bildirir, gerekirse task'ını oluşturur ve dönüş yapar. Test uzmanının orada yorumlarını, bilgisini almak aslında çok önemlidir ürün için. Kullanabilirlik testi ancak manuel olarak yapılabilir. Otomasyon ile bunu test etmek pek mümkün olmayabilir. Senaryolarımız değişiyorsa bunu manuel olarak ilerletmek daha mantıklıdır. Oldu ki test senaryosu değiştirildi. Oluşturulan otomasyonun burada işlevsiz kaldığını görürüz. Daha sonrasında genelde çoğu hata başka bir durumu test ederken ortaya çıkar. Bu kavram aslında yazılım testinin temel 7 prensibinde de yer almaktadır. Hatanın bulunduğu ve düzeltildiği noktada bir yoğunluk oluşur. Manuel testlerimizi yaparken aslında bu noktaya dikkat etmemiz gerekir. Başka hataları da bulabiliriz.
Yazılım test sürecimize geçecek olursak, ideal bir test süreci analiz, tasarım, test hazırlık, kodlama, dinamik test süreci, testin sonlandırılması ve ürün şeklinde olmak zorundadır. Analiz, yazılım gereksinimlerinin aslında belirlendiği süreçtir. Ama bunun öncesindeki planlama da bizim için çok önemlidir. Tasarıma geçecek olursak, yazılımın ne şekilde yapılacağını belirlendiği bir süreçtir. Kodlama ise program kodlarının yazıldığı bir süreçtir. Dinamik testte test metotları ve tekniklerin uygulandığı bir süreçtir. Testin sonlandırmasında sonlandırma kriterlerinin kontrol edilmesi çok önemlidir. Ürün ise yazılımın son halini almasıdır. Test hazırlık süreci, test edilecek yazılıma ait analiz ve teknik tasarımla ilgili dokümanlar test ekipleri tarafından incelenir. Yazılım içerisinde test edilebilecek ve edilemeyecek modüller belirlenir. Risk analizi yapılır ve yapılan değerlendirmeler sonrasında dinamik test sürecinde kullanılabilecek test teknikleri ve metodları belirlenir. Test ekibi içerisinde görev paylaşımı ve zaman planlaması yapılır. Testin sonlandırma kriterleri belirlenir. Bir programa girdiler verildiğinde hangi çıktıların ne şekilde verileceğini, ne şekilde alması gerektiğini bildiren test senaryoları belirlenir. Dinamik testin hangi adımlarda ve ne şekilde uygulanacağının belirlendiği bir test planı hazırlanır. Test senaryosu örneğini sizlerle paylaşmak istedim. Test senaryoları yazarken yazılıma ait analiz ve teknik tasarım dokümanlarını inceleyerek aslında biz burada bir statik test yapmış oluruz. Test uzmanı burada erken test aşamasına geçerek akışla ilgili görüşlerini paylaşması ürün için adeta faydalı olacaktır. Dinamik test süreçlerimize geçecek olursak bu süreç kodlama çalışmalarının bitmesine yakın bir dönemde başlar. Bulunan tüm hatalar çözülmeden ve testin sonlandırma kriterleri sağlanmadan sona ermez. Genel olarak dinamik test sürecinin içinde ve sonrasında uygulanabilecek testler ve test teknikleri vardır. Şimdi sizlerle onları paylaşacağım. Birim test, sunumumun başında da bahsetmiştim. Aynı zamanda dinamik test sürecinin de ilk aşamasını oluşturur. Hataların erken bulunup düzeltilebilmesi açısından oldukça önemlidir. Entegrasyon testi ise bir uygulamanın farklı birleşenlerle beraber uyum içerisinde çalışıp çalışmayacağını sınamak için yapılan bir test türüdür. Regresyon testine geçecek olursak, uygulama ve uygulama ortamlarındaki gerekli değişiklikler ve sabitlemeler yapıldıktan sonra yeniden yapılan testlere regresyon testi denir.
Böylece önceki testlerde belirlenen sorunların giderildiğinden ve yeni hataların oluşup oluşmadığından emin olunur. Performans testine geçecek olursak, bu test çoğu kez yük testiyle aynı anlam kazanmaktadır. Bir web sitesi düşünün. Sistem tepkisinin hangi noktada azaldığını ve yanıt veremez olduğunu belirlemek için yapılan testler performans testine örnek teşkil edebilir. Kullanıcı kabul testlerine geçecek olursak, kullanıcıların uygulamayı kabul etmeden önce söz konusu uygulama gereksinimlerini ne ölçüde karşılayıp karşılamadığını belirleyip dönüş yapacağı testlerdir. Daha sonra iki tane tekniğimiz var. Bunlardan bahsedeceğiz. Beyaz kutu test tekniği aslında en genel tabiriyle kod testidir. Bu testler uygulama kodunun iç mantığı üzerindeki bilgiye bağlıdır. Yazılımın kodundaki deyimler, akış denetimleri, koşullar ve benzeri elemanlar sınanır. Kara kutu test teknikleri ise test ekiplerinin en çok kullandığı test türlerinden biridir. Derlenmiş kodun üzerinde test edilmesi olarak bilinir. Yazılımın gereksinimlerine duyulan şeylere yanıt verip vermediğini ve işlevselliğini sınamaktadır. Testin sonlandırmasına geçecek olursak, yapılan testler sonucunda bulunan hatalar düzeltildikten sonra testin sonlandırma kriterleri kontrol edilir. Eğer tüm kriterler kabul edilebilir düzeyde sağlandığı tespit edilirse test sonlandırılır. Testin sonlandırılmasının ardından uygulama müşteri testçisine açılır. Müşterinin bulduğu hatalar veya değiştirilmesi istenen noktalar gözden geçirilerek test ekibinin kontrolüne tekrar sunulur. Bu kontrolden çıkan uygulama ürün aşamasına geçer ve böylece yazılım test süreci sona ererek yazılım geliştirme sürecinin son basamağına geçilmiş olur. İlginiz için çok teşekkür ederim. Benimle mail üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olması durumunda bana ulaşabilirsiniz. Keyifli oturumlar dilerim.